Ekim ayı güvenlik değerlendirme toplantısı sloganıyla yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak üzere bir aradayız. Eskişehir'in huzuru için, Türkiye'nin huzuru için güvenlik birimlerimizce gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Ekim ayı itibariyle baktığımızda asayiş, kaçakçılık, terör, siber, göçmen kaçakçılığı ve trafikle ilgili çeşitli bilgileri sizlerle paylaşmış olacağız. Hepinizin bildiği üzere geçtiğimiz ay İçişleri Bakanımız Türkiye'nin Huzuru programı kapsamı içerisinde Eskişehir'e gelerek Eskişehir'le ilgili güvenlik ve değerlendirme toplantısı yaptı. Sayın Bakanımızın ilimizi ziyaretleri sırasında dile getirdiği hususlardan küçük bir boyutu sizlerle paylaşmak istiyorum. Seste sorun var mı? Yayına devam ediyor. Evet. Evet, Sayın Bakanımız Eskişehir'le ilgili değerlendirmede özet olarak Eskişehir'de suç oranlarında azalma ve aydınlatma oranlarında da artış olduğunu ifade etti. Bu kararlı tutumumuz bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir. Genel olarak baktığımızda asayiş olaylarına kişilere karşı bin iki yüz doksan dokuz, mal varlığına karşı sekiz yüz beş, millete ve devlete karşı yirmi altı, takibi gereken diğer suçlar bin doksan sekiz, topluma karşı üç yüz dokuz olmak üzere Ekim ayında üç bin dört yüz altmış yedi olay ilimizde gerçekleşmiştir. Asayiş olaylarının genel durumuna baktığımızda iki bin sekiz yüz elli iki şüpheli, bu şüphelilerin iki bin üç yüz on sekizi yakalanmış, toplam üç bin dört yüz altmış yedi olayda. Kişilere karşı işlenen suçlara baktığımızda bin iki yüz yirmi dokuz olayda bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz otuz üç şüphelinin şu an itibariyle bin beş yüz on beşi yakalanarak haklarında adli işlemler yapılmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçlara baktığımızda toplam sekiz yüz beş olayımız meydana gelmiş, yedi yüz on beş şüphelinin dört yüz yirmi üçü şu an itibariyle yakalanmıştır. Topluma karşı işlenen üç yüz dokuz olayda üç yüz altmış şüphelinin üç yüz otuz dokuzu yakalanmıştır. Millete ve devlete karşı işlenen suçlarda yirmi altı olay meydana gelmiş, kırk dört şüphelinin kırk biri yakalanmıştır.
Takibi gereken suçların sayısı da Ekim ayı itibariyle bin doksan sekizdir. Aranan şahısların yakalanma durumlarına baktığımızda dört yüz seksen altı aranması bulunan şahıs ilimizde Ekim ayı itibariyle hakkında işlem yapılmış. Bunların yüz yetmiş üçü hapis cezası, üç yüz on üçü de ifadeye yönelik araması bulunan şahıs olarak karşımızda durmaktadır. Hapis cezasına göre aranan şahısların yakalanma durumlarına baktığımızda toplam yüz yetmiş üç hapis cezası bulunan şahıs yakalanmıştır. Bunlardan sıfır beş yaş, sıfır beş yıl arası araması bulunan yüz kırk yedi şahıs, beş on yıl hapis cezasıyla araması olan on beş şahıs, on yıl ve yukarısı hapis cezasıyla aranan on bir şahıs yakalanarak cezaevine gönderilmiştir. Güvenlik birimlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız bu konuda büyük bir duyarlılıkla çalışmalarını sürdürmektedir. Özellikle çeşitli mahkeme kararları çerçevesinde aranmasına karar verilen şahısların yakalanması konusunda büyük bir gayret gösterilmektedir. Bundan sonra da aynı kararlılık gösterilecektir. Bu süreç içerisinde yakalanan ateşli silahlara baktığımızda toplam elli silah yakalanmış, otuz biri ruhsatsız, yedisi kuru sıkı, on iki de av tüfeği. Evet, ilimizin güvenliğinin sağlanması bakımından şok uygulamalara devam ediyoruz. Bu şok uygulamalar çerçevesinde Ekim ayı içerisinde otuz sekiz bin sekiz yüz dört şahsın sorgulaması yapılmıştır ve bu sorgulamalar çerçevesinde aranması olan kırk üç şahıs yakalanmıştır. İlimizin giriş ve çıkışlarında uygulama noktalarımız vardır. Şehrin güvenliğinin sağlanması bakımından bu uygulama noktalarındaki çalışmalarımız büyük bir kararlılıkla sürdürülmektedir. Bu yol uygulama noktalarında elli bir bin elli iki araç sorgulanmış. Bu araçlarda toplamda altmış dokuz bin beş yüz seksen yedi şahıs sorgulanmış ve bu yol uygulama noktalarında da aranması bulunan yetmiş altı şahıs yakalanmıştır. Yine hayvan durum izleme birimimize otuz iki başvuru yapılmış ve bunlarla ilgili de gerekli çalışmalar gerçekleştirilmiştir. Kadına yönelik şiddetle ilgili olarak e, özellikle e, büyük bir titizlikle çalışmalarımız sürdürülmektedir. E, toplamda dört yüz üç e, ihbar gelmiştir. Bunun yüz dördü maalesef asılsız ihbar. Bu konuda vatandaşlarımızın duyarlı olması ve asılsız ihbarlarla güvenlik birimlerimizi meşgul etmemelerini özellikle istirham ediyorum. E, iki yüz doksan dokuz asıllı ihbar yapılmıştır ve bunlara da hemen müdahale edilmiştir. Yine kadına yönelik şiddet konusunda önemli bir gayret olduğunu düşündüğümüz, uygulamada bize destek verdiğini düşündüğümüz elektronik kelepçe vardır. Elektronik kelepçede de yirmi dört şu anda aktif olarak elektronik kelepçe uygulaması ilimizde devam etmektedir.
Bu alanda özellikle kadına yönelik şiddet konusunda, kadına el kalkamaz konusunda eğitim çalışmalarımızda hem jandarmamız hem de emniyetimiz tarafından sürdürülmektedir. yirmi sekiz faaliyette otuz altı devriye beş yüz kırk kadınımıza eğitim verilmiş ve iki yüz on indirilen KADES programı olduğu tespit edilmiştir. Aile içi ve kadına karşı şiddetle mücadelede toplamda önleyici olarak yedi yüz kırk sekiz, koruyucu olarak dört yüz altmış sekiz karar verilmiştir. Risk durumlarına da baktığımızda doksanı çok yüksek, altı yüz otuz dördü yüksek, on dokuzu orta ve beşi düşük kategoride değerlendirdiğimiz risklerle kadına yönelik şiddete karşı bir mücadele Ekim ayı içerisinde ortaya konmuştur. Yaşlı ve yalnız yaşayan vatandaşlarımıza yönelik vatandaşlarımız tarafından ziyaretler gerçekleştirilmektedir. yüz seksen beş faaliyette iki yüz beş devriye, iki yüz sekiz tespit edilen hane ziyaret edilmiş ve temas edilen iki yüz sekiz kişiye ulaşılmıştır. Evet, kaçakçılık organize suçlarla ilgili çalışmalarımız büyük bir titizlikle sürdürülmektedir. Ekim ayı itibariyle baktığımızda elli iki e, operasyon gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlarda seksen dokuz şüpheli gözaltına alınmış ve altı kişi tutuklanmıştır. Organize suç operasyonlarında ele geçirilen malzemelere baktığımızda on altı tabanca, iki av tüfeği, altı yüz otuz iki mermi ve on beş tabanca malzemesi ele geçirilmiştir. Yine bu organize suç faaliyetlerine yönelik olarak Emniyet Kaçakçılık Organize Şube Müdürlüğümüzün yürüttüğü bir operasyonun görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Özellikle suç ve suçlularla mücadele, kaçakçılık organize suçlarla mücadele konusunda güvenlik birimlerimiz büyük bir kararlılıkla çalışmalarını sürdürmeye bundan sonra da devam edecektir. Kaçakçılık operasyonlarında ele geçirilen malzemelere baktığımızda Ekim ayı içerisinde yüz kırk üç bin altı yüz sigara malzemesi, yüz altı bin sarılmış sigara, doksan bin dokuz yüz makaron, altmış iki kilogram tütün, kırk bir litre kaçak içki, altı bin üç yüz seksen beş cinsel hap, bin altı yüz altmış sekiz paket sigara, bin iki yüz yetmiş dört emtia, yüz doksan yedi sikke, elli yedi takviye hap, kırk yedi bantrol, yirmi dört tarihi eser, on adet cep telefonu, yedi adet alkol kiti ve aroma, beş adet dedektör ve bir adet pointer yakalanmıştır. Mali operasyonlarda ele geçirilen suç unsurlarına baktığımızda sahte para otuz bir adet iki yüz liralık yakalanmıştır, sekiz de senete el konmuştur. Terörle mücadele konusunda da güvenlik birimlerimiz büyük bir hassasiyetle çalışmalarını sürdürmektedir. Toplam on yedi olayda on sekiz kişi yakalanmış ve bunlardan biri çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanmıştır. İçişleri Bakanımızın konuyla ilgili yine ilimizde yapmış olduğu değerlendirmeden bir bölümü sizlerle paylaşmak istiyoruz Eskişehir programı kapsamı içerisinde.
Zannediyorum seste bir sorun var. Bunu daha önce zaten Sayın Bakanımızın programında canlı olarak ifade edilmişti. Uyuşturucuyla ilgili operasyonlarımızla baktığımızda Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddesinin imal ve ticareti itibariyle baktığımızda otuz operasyon yapılmış, otuz bir şahsa işlem yapılmış, yirmi beş şahıs tutuklanmış ve dokuzu adli kontrolle serbest bırakılmış. Yine yüz doksan birinci madde kapsamında madde kullanma ile ilgili doksan yedi operasyon yapılmış, yüz otuz altı şahsa işlem yapılmış, on beşi ile ilgili adli kontrol şartıyla yargılanmalarına devam edilmektedir. Uyuşturucuyla mücadele büyük bir kararlılıkla sürdürülmektedir. Jandarmamız da emniyetimiz de bu konuda yoğun bir gayret içerisindedir. Ekim ayı içerisinde bir kilogram üç yüz elli yedi gram esrar maddesi ele geçirilmiştir. bir kilogram iki yüz seksen sekiz gram metamfetamin ele geçirilmiştir. dört bin dokuz yüz kırk altı ekstasi, iki bin sekiz yüz elli üç adet sentetik hap, dokuz yüz seksen iki nokta yirmi dokuz gram bonzai, on iki adet hassas terazi, bir adet e, tüfek ve bir kök kenevir e, uyuşturucu operasyonları sırasında ele geçirilmiştir. Toplama baktığımızda yüz yirmi yedi operasyon, yüz altmış yedi kişi hakkında işlem yapılmış. Bu yüz altmış yedi kişinin yirmi beşi tutuklanmış, yirmi dördü de adli kontrol şartıyla yargılanmasına devam edilmektedir. Uyuşturucuyla mücadele konusunda toplumu bilinçlendirmek adına Emniyet Teşkilatımız ve Jandarmamız, İçişleri Bakanlığımızın ortaya koyduğu projelerin tanıtımı konusunda yoğun gayret içerisindedir. En iyi narkotik polisi anne, narko gençlik, narko katılımcı sayılarına baktığımızda narko annede bin iki kişiye eğitim verilmiştir. beş e, noktada bu çalışmalar sürdürülmüştür. Narvas Narkotik Veri Analiz Sistemi, bu oldukça önemli. Vatandaşlarımızın şüphe duydukları konuları özellikle Narvas e, projesi kapsamı içerisinde bizlere bildirmesi bizlerin mücadelesine güç katmaktadır. Ekim ayı itibariyle yüz on altı ihbar gelmiştir. Bu ihbarda bulunan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Uyuşturucuyla mücadeleyi sadece polis ve jandarmamıza bırakarak bunda başarı elde etmemiz çok mümkün olmayabilir. Dolayısıyla burada toplumun bütün kesimlerine görev düşmektedir. Hep birlikte mücadele ettiğimizde daha kesin sonuçları hep beraber alacağımıza olan inancımız tamdır. Bu konuda katkı sunan, ihbarda bulunan, çalışmalarımıza destek veren bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Göçmen kaçakçılığıyla ilgili mücadelede kararlı bir şekilde sürdürülmektedir. Ekim ayı içerisinde yirmi olay e, el konmuş, iki organizatör yakalanmıştır. Düzensiz göçmenlere baktığımızda yirmi bir Afgan, yirmi dört Suriye, on altı Irak, bir İran olmak üzere toplam altmış iki yasa dışı göçmen yakalanmıştır.
İlimizde mobil göç araçlarıyla da vatandaşlarımıza e, bu anlamda kolaylık sağlayacak, özellikle yabancı olup yasa dışı göçe konu olup olmadığı konusunda anında uygulama yapabilecek bir mekanizmayı ilimizde daha önce harekete geçirmiştik. Mobil göç araçları ilimize verilmişti. Şu ana kadar bir aracımız hizmet vermekteydi. Bu aydan itibaren, Kasım ayından itibaren bu araç sayımız üçe çıkıyor. Geçen ay bir aracımız hizmet vermiş, dokuz yüz yetmiş dokuz yabancı sorgulanmış, dokuz yüz altmış dört yasal kalış hakkı bulunan kişi tespit edilmiş ve bu denetimlerde dokuz kişi düzensiz göçmen kapsamı içerisinde geri gönderme merkezine teslim edilmiştir. Yasa dışı göçle mücadele kararlılıkla sürdürülmektedir. Mobil göç araç sayımız birden üçe çıkmıştır ve şehrin farklı noktalarında bu uygulamalarımız bundan sonra da titizlikle sürdürülecektir. Siber suçlarla mücadele konusunda da özellikle Eskişehir merkezli on sekiz farklı ilde yapılan Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinesinde yürütülen çalışmalar söz konusudur. Burada bir operasyon yapılmıştır. yirmi üç paravan şirkette iki buçuk milyarlık işlem hacmi söz konusudur ve kırk şahıs bu operasyon kapsamı içerisinde Ekim ayında gözaltına alınmıştır. Bu siber suçlarla ilgili Emniyet Müdürlüğümüzün yaptığı operasyonla ilgili görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, siber suçlarla mücadele kapsamı içerisinde banka ve kredi kartlarının kötüye kullanılması ile ilgili dört, nitelikli dolandırıcılıkla on beş, kişisel verileri hukuka aykırı olarak paylaşma veya ele geçirme ile ilgili yirmi bir, yüz otuz yedi müstehcenlik, iki de diğer hakaret, şantaj ve benzeri suçlarla ilgili işlem gerçekleştirilmiştir. Siber e, suçlarla ilgili çeşitli eğitimler de verilmektedir. sekiz eğitim programında yirmi iki bin iki yüz kırk kişi e, bu anlamda e, eğitilerek bilgili hale getirilmesi konusunda gayret gösterilmiştir. Evet, trafik e, oldukça önemli. Trafikle ilgili yoğun denetimler gerçekleştirilmekte. Trafik ekip sayımızı artırmaya gayret etmekteyiz. İçişleri Bakanlığımızca ilimize tahsis edilen e, yeni araçların e, önemli bir kısmı trafik hizmetlerine ayrılmıştır. Emniyet Müdürlüğümüze e, tahsis edilen seksen üç aracın ellisi trafik hizmetlerine ayrılmıştır. Jandarmamıza gelen araçların hepsi trafik hizmetlerine ayrılmıştır. Bu anlamda e, trafik konusunda denetimlerimiz bundan sonra da artarak devam edecektir. E, bu Ekim ayı içerisinde yüz yirmi iki bin sekiz yüz altmış yedi araç denetlenmiştir. elli üç bin iki yüz doksan araca işlem yapılmıştır. bin iki yüz otuz dokuz araç trafikten men edilmiştir ve Ekim ayı içerisinde beş yüz otuz altı trafik kazası meydana gelmiştir. Ekim ayında maalesef iki ölümlü trafik kazamız söz konusudur. iki yüz altmış üç yaralanmalı kaza, iki yüz yetmiş bir maddi hasarlı, toplam beş yüz otuz altı kazamız olmuştur. iki ölümüz ve üç yüz altmış bir yaralımız vardır. Geçen yıla göre ölü sayısı daha düşmüştür. Ancak trafik kazalarımız ve yaralı sayılarımız maalesef az da olsa artma eğilimindedir. Bu konuda bütün sürücülerimizin kurallara uymalarını özellikle istirham ediyoruz. Hem kendimiz için hem de çevremizdeki insanlarımızın zarar görmemesi için trafik kurallarına herkesin titizlikle uyması konusunda büyük bir hassasiyet gösterilmesi en büyük arzumuz. Trafik bilincinin geliştirilmesi konusunda eğitim faaliyetlerine de devam ediyoruz. Trafik Eğitim Parkı'nda iki bin yüz yirmi iki öğrenci eğitim görmüştür. bin dokuz yüz doksan iki trafik dedektifleri kapsamında eğitim gören öğrencimiz vardır. dokuz bin beş yüz on beş sürücü ve yaya eğitimi kapsamında yolcu ve yaya eğitilmiştir. Toplamda yüz iki faaliyette on üç bin dokuz yüz altmış altı kişiye emniyet ve jandarmamız tarafından, trafik birimlerimiz tarafından gerekli eğitim çalışması gerçekleştirilmiştir. Okullarımızın güvenliğini, okul çevrelerimizin güvenliğini önemsiyoruz. Bu konuda valiliğimizce aldığımız bir karar, bir yasak ve emir var. Güvenlik birimlerimizde bu çerçevede okul denetimleri ve okul civarlarının denetimlerini büyük bir titizlikle sürdürüyor. Toplamda iki yüz altmış üç riskli gördüğümüz okul civarında sekiz yüz kırk sekiz devriye, okul çevresinde dört yüz sekiz park ve bahçe denetimi, bin üç yüz beş sorgulanan şahıs, yine okul civarındaki tekel ve marketlerin iki yüz kırk ikisi bu kapsamda Ekim ayı içerisinde denetlenmiştir. yüz doksan bir denetlenen kahvehane, on altı yıkılan metruk bina, üç internet kafe ve oyun salonu denetlenmiştir. Okul civarında yine denetlenen araç sayısı altı yüz yetmiş sekiz ve işlem yapılan araç sayısı da bu denetimler kapsamında kırk dokuz. Okul servislerimizi de denetliyoruz. Çocuklarımızın evden okula, okuldan eve güvenli bir şekilde gidip gelmelerini sağlayacak olan servis araçlarımızın da konulan kurallar çerçevesinde düzenli bir şekilde çalışmalarını sağlamak adına hem, e, emniyet ve jandarma trafik birimlerimiz hem de Milli Eğitim Müdürlüklerimiz tarafından gerekli denetimler yapılmaktadır. Okul servisleri denetimleri bakımından emniyet ve jandarmamız tarafından yapılan yedi yüz yetmiş altı denetimde eksikliği olan elli altı servise de araca da işlem yapılmıştır.
Toplum destekli kolluk faaliyetlerine de önem veriyoruz. Özellikle vatandaşlarımızın bilinçlendirilmesi ve daha duyarlı hale gelebilmesi için bu konuda güvenlik birimlerimiz tarafından çalışmalar sürdürülmektedir. Bu kapsamda Ekim ayı içerisinde sekiz yüz on altı iş yeri, yüz kırk yedi hane, yüz yirmi iki resmi kurum, yüz kırk beş okul, elli dört özel kurum, yüz yetmiş dokuz umuma açık yer olmak üzere toplam on beş bin yüz yirmi bir kişiyle temas kurulmuş ve bunlara çeşitli konularda bilgilendirmeler yapılmıştır. Bu kapsamda çeşitli dokümanlar da dağıtılmaktadır. dört bin iki yüz seksen dokuz broşür, bin yüz elli dokuz kapı etiketi, elli üç afiş, toplamda beş bin beş yüz yirmi bir materyal dağıtılmıştır. Özellikle evden çıkışlarda kapıyı kilitlemeden çıkıldığında çok basit bir yöntemle kapılar açılarak hırsızlık olayları gerçekleştirebilmektedir. Bu bakımdan güvenlik birimlerimiz, toplum destekli polisimiz ve jandarmamız tarafından vatandaşlarımızın bu konuda daha duyarlı olması, kapıyı çıkarken kilitlemelerini özellikle kendilerine aktarıldıklarını da ifade etmek istiyoruz. Bu ve buna benzer birçok konuda alınabilecek basit önlemlerle hem belirli olayların meydana gelmesini önlemiş olacağız hem de kendimizi daha güvenli bir ortama taşımış olacağız. Siber suçlarla ilgili, sosyal medya bağımlılığıyla ilgili farklı konularda birçok alanda güvenlik birimlerimiz toplum destekli kolluk faaliyetleri kapsamında vatandaşlarımızı bilgilendirmektedir. Evet, bildiğiniz üzere sokakta çalıştırılan ve dilendirilen çocuklara yönelik olarak da valilik emrimiz vardı. Bu kapsam içerisinde Ekim ayında on dört ihbar gelmiş, sokakta dilendirilen dört çocuk tespit edilmiş ve ilk kabul birimine bunlar gönderilmiş. İki çocukla ilgili tedbir kararı alınmış, dört çocuğumuz sağlık kontrolü için sağlık müdürlüğümüze intikal ettirilmiş, ailelere yazılı ihtarda bulunulmuş ve iki çocuğumuzla ilgili de eğitim tedbiri alarak okullarına devamı konusunda çaba sarf edilmiştir. Dilencilikle ilgili de Eskişehir olarak önemli bir karar aldık ve bunu güvenlik birimlerimiz, belediye zabıtalarımız olmak üzere bütün kurumlarımızla işbirliği içerisinde sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızdan gelen ihbarları önemsiyoruz. Bu konuda bize bilgi veren bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. yüz on iki acil çağrı merkezimize bu kapsamda Ekim ayı içerisinde on üç ihbar gelmiş, on beş dilenci yakalanmış. Bunları biz yakaladığımızda sadece yasak deyip bırakmıyoruz. Sağlıkla ilgili sağlık kontrollerini yaptırıyoruz. Bunlar içerisinde geçtiğimiz aylarda da tespit edilmiş olan yirmi iki dilencinin hane ziyareti Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz tarafından gerçekleştiriliyor. Gerçekten bunların herhangi bir e, Hizmet grubuna ihtiyaçları var mı? Maddi anlamda bir ihtiyaçları var mı? Bunlar araştırılıyor ve gerçekte böyle bir talepleri söz konusu olabilecekse onlara her türlü desteği yapmak üzere bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ekim ayı içerisinde de dilenciler üzerinden çıkan iki bin yüz yetmiş üç lirada el konularak kamuya aktarılmıştır. Dilencilikle mücadele konusunda Eskişehir halkının bize vermiş olduğu desteğe teşekkür ediyorum. Bu konuda duyarlı bir şekilde çalışmalarını sürdüren emniyetimize, jandarmamıza, büyükşehir ve ilçe belediyelerimizin değerli zabıtalarına, Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüze, müftülüğümüze, bu konuda gayret gösteren bütün kişi ve kuruluşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. yüz on iki acil çağrı merkezimize bin üç yüz seksen dört ihbar, İl Jandarma Komutanlığımıza yirmi dört bin altı yüz yetmiş ihbarda Emniyet Müdürlüğümüzü ilgilendiren çağrı gelmiştir ve bunlara hemen müdahale edilmiştir. Toplamda güvenlikle ilgili konularda yirmi beş bin dokuz yüz elli dört çağrı Ekim ayı içerisinde yüz on iki acil çağrı merkezimize intikal etmiştir. Evet, güvenli şehir Eskişehir. Bu noktada büyük bir gayretle çalışıyoruz. İl Emniyet Müdürlüğümüze, İl Jandarma Komutanlığımıza ve bütün onların çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Güvenlik hizmetleri sunarken bizlere katkı sunan Eskişehir halkına, yaptığımız bu çalışmaları paylaşan ve vatandaşın daha duyarlı olması konusunda gayret gösteren değerli basınımıza çok teşekkür ediyorum. Güvenli şehir Eskişehir, Türkiye'nin huzuru, Eskişehir'in huzuru konusunda bundan sonra da aynı kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Ekim ayındaki güvenlikle ilgili bilgileri sizlerle paylaştım. Güvenli bir şekilde önümüzdeki süreci de en iyi şekilde yönetmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.